Evet, sorumuzda Süleyman aynı sürede Temel'den daha fazla iş yapıyor. O zaman Süleyman ve Temel dediğimiz zaman Süleyman daha çok iş yapıyorsa Temel'den, Süleyman x zamanda, Temel de y zamanda bitirsin. O zaman x'in süresi y'nin süresinden daha azdır diyebiliriz. Süleyman ile Temel birlikte bir işi 5 saatte bir işin 1 bölü 3'ünü yapıyor. O zaman 5 saatte bir işin 1 bölü 3'ünü yapıyorlarsa tamamını, yani birini kaç saatte yaparlar? Tamamını 1 ile 5'i çarpıp 1 bölü 3'e bölersek 15 saatte yaptıklarını göreceğiz. O zaman ikisi birlikte 1 bölü x artı 1 bölü y 15 saatte yaptıkları için eşittir 1 bölü 15'tir diyeceğiz. Peki burada şunu ifade etmeye çalışalım arkadaşlar. Y x'ten büyüktür. Y x'e eşit olsaydı, y x'e eşit olsa o zaman 1 bölü x, Süleyman tek başına bu işi x saatte yapacak. Evet, temelde y dedik zaten. 1 bölü x artı 1 bölü x'ten eşittir 1 bölü 15'tir. Buradan 2 bölü x eşittir 1 bölü 15'ten x dediğimiz değer 30'dur. Şimdi normalde x 30, y de 30 olsaydı ikisi birlikte 15 saatte yapacaktı. Peki x 30'dan büyük müdür, küçük müdür? X normalde x'de 30 olsaydı 15 saatte bitireceklerdi. O zaman x değeri 30'dan küçüktür. Bunu söyleyebiliriz. X değeri 30'dan büyük olsa y değeri de bu sefer 30'dan küçük olması lazım dengenin sağlanabilmesi için. X değeri 30'dan küçüktür. Evet, 30'dan küçüktür. Bunu ifade edebiliriz. Aynı zamanda x değeri için 15'ten büyüktür diyeceğiz. Neden? Ve zaten Süleyman 15 saatte yapsa bu da 15 saatten daha uzun sürede yapacak. İkisini birleştirdiğimiz zaman bu 15 saatte yapsaydı, diyelim 10 saatte yapsaydı arkadaşlar, 15'ten küçük olduğunu varsayalım. 10 saatte yapsaydı bu da 10 saatten daha uzun sürede yapacaktı. İkisi birlikte 15 saatte yapmış olacaktı. 10 saatte zaten tek başına yaptığı için bu sefer ikisi birlikte 10 saatten daha az bir zamanda yapardı. Halbuki 15 saatte yapmıştır. Doğal olarak bu 15'ten büyüktür. 15 bile olmaz. Çünkü 15 olsaydı sadece Süleyman 15 saatte yapardı. İkisi birlikte 15 saatten daha az zamanda yapardı. O zaman demek ki 15'ten büyüktür ki ikisi birlikte 15 saatte yapmıştır diyeceğiz. Onun için x 15'ten büyüktür. Cevap da C şıkkıdır.